Polis eğer çeşitli e, böyle incelemeler yaparsa büyük ihtimalle kapatır burayı. Ondan bahsediyor abi. Bilimi de olumsuz etkiler diyor. Şimdi şu tarafa gideceğiz büyük ihtimalle. Amacımız o. Bir şuraya zıplasak şuradan nasıl olur? Şöyle. Burada hiçbir şey yok gibi. Aradan geçemiyoruz abi. Ha, geçiyoruz. Çok normalmiş gibi anlatması değil mi? <laughs> Neredesin Melik? Yoldayım, yürüyorum. Oo, Melik internete kayıyor. Telefonun internetinden yayına girmiş. Bari üç yüz altmışta izle de çok gitmesin bak internet. Burada ne yapabiliriz? Buraya geri dönebiliyoruz abi. Demek ki burayla ilgili bir şeyler olacak. Buraya zıplatma jeli alabiliyor muyuz? Buradan bir yerden zıplatma jeli alabilirsek çözeriz mevzuyu. Vallahi alıyoruz. Tamam, mevzuyu çözdük kardeşim. Tertemiz. Hoppa, işte bu. İşte bu. Oraya jel atman lazım demiş. Oğlum bak spoiler verme. Spoiler verme. Salla kazandan çıktı bir. Ez ez Melik ez. Seri seri bitir. Bir günlük mü çıktı? Zenginsin, tertemiz.
If you're hearing this, it means you're taking a long time on the catwalks between tests. The lab boys say that might be a fear reaction. I'm no psychiatrist, but coming from a bunch of eggheads who wouldn't recognize the thrill of danger if it walked up and snapped their little pink bras, that sounds like projection. They didn't fly into space, storm a beach, or bring back the gold. No, sir, we did. It's you and me against the world, son. I like your grit. Hustle could use some work, though. Now let's solve this thing.
Hey be, gaz verdi bize, hadi diyor. Hızlı hızlı yardır diyor. Bekleme yapma diyor testler arasında. Tamam reis, şimdi. Yukarısı ızgaralı abi. Şuraya da bir işaret koymuşlar. Oy. Çok tatlı. Çok çok tatlı. Tamam. Sen bir zıplama kardeşim. Şurada su akıyor. Şunu bir yıkayalım da. Düğmenin üstüne koyamayacağız yoksa bunu. Heh. Sen bir zıplama bakayım. Geç şuraya adam akıllı. Bu ne yaptı? Asansörü açtı. Şimdi şu mavi jelden buraya rica edebilir miyim lütfen? Teşekkür ederim. Asansöre geldik. Mavi jelden şuraya rica edebilir miyim? Şu küpü bir zıplatalım. Evet.
Why not? Why is so much of our science dangerous? Why not marry safe science if you love it so much? In fact, why not invent a special safety door that won't hit you on the butt on the way out because you are fired? Not you, test subject. You're doing fine. Yes, you. Box your stuff. Out the front door. Parking lot. Car. Goodbye.
Kimi kovdu lan? Birini kovdu. Abi ne spoiler'ı? Sadece öneri. İyi tamam. İyi, bir şey demiyorum. Hadi bakayım. üç mü saatlik? üç saat çok azmış ya. Seri bitir, seri bitir. Aç yedi yüz yirmi p yapıştır. Göm. Yayın nasıl? Maşallah var maşallah. Maşallah diyelim de. Dün de yine yayın çok güzel filan dedim. Yamuldu sonra. Şimdi yavaş yavaş yukarı çıkıyoruz abi.
Congratulations! The simple fact that you're standing here listening to me means you've made a glorious contribution to science.
Aha.
As founder and C E O of Aperture Science, I thank you for your participation and hope we can count on you for another round of tests. We're not gonna release this stuff into the wild until it's good and damn ready, so as long as you keep yourself in top physical form, there will always be a limo waiting for you. Say goodbye, Caroline.
Limuzinle getiriyorlar bizi.
Goodbye, Caroline.
She is a gem.
Caroline birazcık aptal sanırım. Hoşça kal de Caroline dedi. Caroline de hoşça kal Caroline dedi. Hani biraz salak sanırım. Bu arada yuvarlak şeyleri, test odalarını daha net görebiliyoruz bak. Duvarlara şöyle tutturulmuş. Büyük koca küreler abi. Böyle tutturulmuş test odaları. Çok garip değil mi oğlum ya? Şimdi buradan devam edebiliriz ya da sanırım şu kapı da bir yere çıkıyor. Emin değilim ama. Böyle bir portal atalım. Belki oradan da bir yerlere gideriz. Buradan çık. Aha dört bin metredeyiz. Şu an yerin dört bin metre altındayız. For your participation diyor. Teşekkür ederiz diyor katıldığınız için. Cave Johnson'ın bir resmi de burada var. Yüzeye giden asansör. E Yüzeye giden asansör yok burada. Camı kıramıyor muyuz? Yazsak kırsak. Ama buradan çıkamayacağız. Bize gece beş gigabayt. Üf, o da iyiymiş. D C'ye yeni baktım. Tüh, geç kaldık demiş. Çok çok olmadı başlayalım. Şimdi şuraya bir uçalım. Burada şöyle portal açacak bir duvar lazım bize şu an. Beyaz duvar yok mu ya? Portal açacak. Ha, şurası var.
Beta diyor. Pump istasyonu beta. Alfayı açmıştık. Beta'da turuncu olan. Bak maviler buradan geliyor. Bu ne renk? Yazıyor mu? Bak bu da turuncu. Bunu da açalım. Nasıl açacağız? Bir yukarı çıkmamız gerekecek sanırım. Hep bir yukarı doğru ilerliyoruz ya. Hep böyle bir yukarı yönlü. Bu kapılar açılmıyor. Aha şuradan. Nasıl çıkarız oraya? Şuradan uç, uçuracağız kendimizi de nasıl yapacağız onu? Hmm. Dur bakayım. Aa şöyle yaparız bak. Bak dört bin I Q bak. Şuraya bunu açtım mıydı? Oy, nasıl gittik? <laughs> İçeriden kocaman, dışarıdan küçük. Normal yukarıya çıkmak, mavi top var ya, o mavi top bizi aşağı gönderdi. Bu spoiler değil, evet, önceden olan bir şey. Mavi top Wheatley mi diyorsun? Wheatley evet. Abi sanki yılbaşı, oğlum yılbaşı daha geçmedi. Yılbaşı daha geçmedi. Kaç? Üçüncü aydayız. Yılbaşına daha çok var. dokuz ay var oğlum yılbaşına daha. Bakış açısı. <laughs> Şunları açalım abi. Hem mavi hem turuncuyu açtık. Maviden buraya geliyor. Turuncu mu yapıyorlar onunla? Bir yazı falan var mı hikayeye dair bir şey? Evet, pompaları da açtık. üç yüz I Q. Şimdi o mesela mavi top Wheatley GLaDOS'a sırf GLaDOS'un zekasını köreltmek için aptal bir şey eklemek istemişler. GLaDOS'un zekasını köreltmek, GLaDOS'u yavaşlatmak için. Çok zeki, ekstra böyle acayip zeki bir yapay zeka olmuş GLaDOS. Onun için abi bir moron tasarlamışlar. Tam bir aptal tasarlamışlar. Bu tasarladıkları aptal da o Wheatley işte. Ve duruş kontrolü almış efekto.
Evet, bayağıdır su içmiyorduk. Güzel oldu. Şöyle bir de gerinelim. Evet. Şimdi hareket eden platform falan diyor.
Greetings, friend.
Ah, ne oldu?
I'm Cave Johnson, C E O of Aperture Science. You might know us as a vital participant in the nineteen sixty-eight Senate hearings on missing astronauts.
Kayıp astronotlar mı?
And you've most likely used one of the many products we invented, but that other people have somehow managed to steal from us. Black Mesa can eat my bankrupt...
Sir, the testing?
Right. Now you might be asking yourself, Cave, just how difficult are these tests? What was in that phone book of a contract I signed? Am I in danger? Let me answer those questions with a question. Who wants to make sixty dollars? Cash. You can also feel free to relax for up to twenty minutes in the waiting room, which is a damn sight more comfortable than the park benches most of you were sleeping on when we found you. So, welcome to Aperture. You're here because we want the best, and you're it. Nope. Couldn't keep a straight face. Anyway, don't smudge up the glass down there. In fact, why don't you just go ahead and not touch anything unless it's test-related.
Ayda şimdi bak bin dokuz yüz altmış sekiz falan dedi. Bizim diğer gördüğümüz ödüller hep kırklı ellili yıllardan kalmaydı. Şimdi bu Aperture Science bin dokuz yüz kırk yılında ilk başta duş perdeleri satarak başlamış abi. Sonra ellili yıllarda bilimle alakalı çok büyük gelişmeler yapmış, birinci olmuş. Sonra sanırım elli ikideydi, ikinci olmuş. En iyi ikinci bilim şirketi olmuş, ikinciliğe düşmüş. Şimdi şey dedi, Black Mesa diye bir şirket var. Half-Life oynayanlar bilirler. Half-Life'da Black Mesa diye bir şirket var. Orada geçiyor Half-Life'ın konusu, mevzusu. Black Mesa'da bir bilim şirketi. Black Mesa e, bu şeyden, Aperture Science'dan çeşitli ürünler çalmış söylediğine göre ve kayıp astronotlarla ilgili çeşitli duruşmalar olmuş abi. Hani e, astronotları filan testlerde kullanıyorlardı ya, büyük ihtimalle testler için gelen astronotlardan ölenler oldu. Bu da bir şekilde dikkatleri çekti tabii ve e, çeşitli davalar yaşandı. Bu da onları büyük bir böyle e, iflasa sürükledi diye düşünüyorum. Çünkü önceden astronotlar, savaş kahramanları, olimpiyat birincilerini filan test için kullanırken şimdi parklarda, böyle banklarda, benchlerde uyuyan evsizleri altmış dolara teste sokuyorlar. Hani bayağı bir şeyde düşme var anladığım kadarıyla. Bütçeyi bayağı kısmışlar. Kıpırdayan platform diyor. Bayağı kötü bir hale gelmişler abi. Buradan girebiliyor muyuz? Kapı açılıyor mu? Açılıyor. Güzel.
Cave Johnson. Aha, bu biraz daha yaşlı hali. Bir tık bir yirmi yıl falan ileriye geldik sanırım. Bir yirmi yıl sonraki test alanları bunlar herhalde. Unutma. Eğer aşağıdakilerden birini görürsen müdürünü uyar demiş. Müdürüne haber ver. OSHA Inspector, FEMA Coordinator, Ordinary Police Officer, Journalist, Public... Oy şey böyle. Ee, müfettişler, teftiş için gelenler, polis, e, işte muhabir falan görürsen herhangi bir şekilde direkt F B I'dan filan birini görürsen direkt müdürünü uyar diyor. Demek ki abi e, yasal olmayan şeyler yapıyorlar burada. Ki bize o söyledikleri şeyler de pek yasal şeyler değildi işte. Gerçekten insan hayatına zararlı olabilecek şeyleri bilim adına, bilimi geliştirmek adına insanların ölmesine adeta göz yumarak çeşitli testler yapıyorlar. Ve insanlar da ölüyor. Öyle olunca bu da başlarına bela olmuş astronotlar ölünce. Şimdi de aha bak. Bir o biraz önceki lobiyi hatırlayın abi. Ne kadar güzel klas bir yerdi, mermerler filan. Bir de buradaki lobiye bak. Burada evsizler. Evsizlere e, kitap, kitap kalınlığında sözleşmeler imzalatıyorlar. Hani ölürsem sorumluluğu bana ait gibisinden büyük ihtimalle altmış dolara teste sokuyorlar milleti. Bunlar da sözleşmeler olabilir. Burada yapacak bir şey var mı? Hikayeye dair bir şeyler öğrendik. Evet, altmış dolar diyor bak. <laughs> Bak zengin olacaksınız diyor. Evsizleri böyle kandırıyorlar abi. altmış dolara adamları öylesiye test ediyorlar ki ölüyorlar büyük ihtimalle. Bak sözleşme basılıyor burada. Sözleşmeler imzalatıyor. Bu kutular da sözleşme kutuları. Bak şunlar sözleşme kutuları. İçi sözleşme dolu hep. Yasal olmayan şeyler yapmaya devam ediyorlar abi. Bilim adına, bilim yapabilmek için işlerine devam ediyorlar. Şimdi. Ama sonra ne oldu işte yavaş yavaş öğreniyoruz hikayeyi. Bir yukarıya çıkalım. Yukarıya doğru yavaş yavaş bir tırmanış halindeyiz. Şu asansöre girmemiz lazım ki daha yukarı çıkabilelim abi. Şu odaya bir bak bakmak istiyorum. İnceleye inceleye gidelim. Burada bak birisi kovulmuş. Birisi kovulmuş. Masanın üzerine sandalyeyi koymuşlar. Bu da kovulmuş abi. Eleman azaltımına da gitmişler. Buradan onu çıkarıyorum. Bak kendi yaptıkları bilgisayar. Bilgisayar falan da yapıyorlar. Çok kapsamlı, çok büyük bir şirket. Unutma. Ee, eğer bir e, turuncu tulum görürsen şeye bas diyor. Kırmızı butona bas diyor. Turuncu tulumu kime giydiriyorlar abi? Turuncu tulumu kimler giyiyor? Böyle görebileceğiz mi?
Turuncu tulumu biz giyiyoruz abi. Turuncu tulumu deneklere giydiriyorlar. Büyük ihtimalle denekleri istekleri dışında da burada tutuyorlar. Bildiğin tutsak gibi tutuyorlar. Eğer olur da deneklerden biri kaçmaya çalışırsa direkt kırmızı butona bas diyor. Milleti zorla da tutuyorlar burada. Okudum, kabul ediyorum. Evet, tam olarak o mevzu. Evet, denekler denekler. Hoş geldin Melik. Denekleri zorla tutuyorlar. İnsanları ölesiye testler yapıyorlar abi. Amaçları bilim yapmak. Bilimi geliştirmek.